Allah'ım çok şükür sonunda okullar açıldı. Yuppi Kübra bak ne güzel okulumuza erkenden geldik.
Sabah sabah gittin bizi buraya, zaten uykum var daha. Ya anlamıyorum vallahi, ne kadar çok okul sevdası var sende ya. Beni bile bu kadar çok sevmiyorsun.
Saçmalama Kübra. Hadi sınıfımıza gidelim. Öğretmen gelecek bak, geç kalacağız.
Aa, öğretmen geliyor.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Evet bakalım çocuklar, ikinci dönemden beklentileriniz neler? Hilal sen söyle bakayım.
Öğretmenim ben ikinci dönemde bütün derslerimde başarılı olup okulun birincisi olmak istiyorum.
Aferin kızım sana. Peki Kübra sen ne bekliyorsun bakalım ikinci dönemden? Bir de sen anlat hele.
Vallahi öğretmenim ben yalanı sevmem. Bir an önce bitsin de kafamızı dinleyelim ya. <laughs>